Şimdi tabii biz sanayi tarafına da bakacağız. Kutlu Karavelioğlu, Makine İhracatçılar Birliği Başkanı karşımda. Kutlu Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Zeliha Hanım.
Şimdi her sektör olduğu gibi sanayi sektörünün yeri ayrı. Aslında üretim önemli olduğunu çok net olarak Covid bize gösteriyor. Üretimin ne kadar önemli olduğunu. Makine sektörü de Türkiye açısından çok kritik sektörlerden biri. Bu konuda Türkiye iyi aslında. Ama biz 2020'nin ilk çeyreğini makine sektörü olarak nasıl atlattık? Bir tabloyu çizer misiniz?
Bir genel değerlendirmeyle müsaadenizle başlamak istiyorum. Tabii bütün tedbirler hayatta kalmaya yönelik başladı. Çok büyük bir telaş içinde ucu açık ve olabildiğince çok kaynak hane halkını korumaya sevk olundu. Bazı ülkelerde yardımlar doğrudan evlere indirildi. Bazılarında firmalar üzerinden istihdamı korumaya çalışıldı. Bugün itibarıyla 2,2 milyar kişinin üretimden uzaklaşmış olduğunu biliyoruz. Talep de yaratamıyorlar. Hane halkı harcamaları %40'a yakın düştü ileri ülkelerde. Yani çok sert bir daralma var üretimde. Yatırım mallarında durum içler acısı. Gıda dahil her şeyin fiyatı düşüyor. IMF'in %4.2 bir daralma beklediği bu sene biliniyor. İleri ülkelerde 6-7 mertebesinde yüzde olarak. Dünya Ticaret Örgütü de mal ticaretinin en iyi ihtimalle %13, en kötü ihtimalle %35 daralacağını hesaplıyor. Biz dünyada bütün görünür görünmez zincirlerin kırıldığını tespit ediyoruz. Zemin giderek müsait hale gelmekle birlikte sistematik bir krize izin verilmeyeceği açıktır dünyada. Dolayısıyla bu durum kabullenildi, adapte olundu. Sakin ve soğukkanlı olarak idare ediliyor süreç çoğu ülkede. Hatta bazılarında krizden çıkış senaryoları hazırlanmaya başladı. Hindistan da bunlara dahil. Bir yandan da seri anketlerle, ki biz de bunu yapıyoruz, ince ayarları yapmaya çalışıyoruz. Ama sürmekte olan kaotik durumun asıl sebebi gerçekten de bu salgın değil. Son döneme damgasını vuran genç neslin erdemleri olarak bahsettiğim zaman zaman tüketim alışkanlıklarının değişmesi, minimal yaşam özlemi, çevre kaygıları, iklim değişikliği falan da değil. Asıl sebep dünyada yani vaka ya da hakim kanı haline gelmiş olan gelir dağılımındaki bozulma, adaletsizlik, işsizlik, açlık ve nihayet refaha dair ümitlerin giderek sönükleşmesi ve mutlu olacak bir dünya tasavvurundan uzaklaşılması. Elbette muzdarip olan çoğunluğun akıl ve inancına göre değişen failler aranıyor. Ama yollar sıklıkla büyük sermayeye, hatta global elite varıyor. Tam da bu sebeple Davos bu hissedar kapitalizmi yerine paydaş kapitalizmini yerleştirebilir miyiz kaygısıyla bunun farkında olduğunu gösterdi. Yani büyük sermaye kantarın topuzunun kaçtığının farkında. Bu Bize tabii ümitli olmak açısından bir ufuk açıyor önümüzde. Tabii reel olmayan ve reel olan ekonomilerin birbiriyle ilişkisi, yani üretimle finansın çok girift ve sosyal bilinçte yer bulamıyor. Şimdi virüs, söylemek istediğim gibi bu toz duman dağıldıktan sonra olup biteceklerin sebebi olmayacak fakat katalizörü olacak. Hatta faydalı bir araç olarak da süreçleri hızlandırması bakımından kullanılacaktır. Ben sektörümün özelinde somutlaştırayım. Kısacık bir örnekten sonra verilere geçeceğim. Şimdi en hızlı küreselleşmiş olan makine imalat sektörünün bu krizden en hızlı etkilenecek sektör olduğunu söyleye geldik. Peki acaba makine imalat sektörü sahiden de küreselleşmiş miydi? Biz neyin adını küreselleşme koymuştuk? Mesela her ülkede iyi kötü makine üretilirken, her ülke iyi kötü üretim teknolojisi geliştirirken bütün imalatın bugün geldiğimiz noktada 3 ana merkezde toplanması nasıl bir küreselleşmeydi acaba? Yani çok ucuz üretenlerin yerli imalatçıları boğması, tasfiye etmesi, işçisini, işsizini işsiz bırakması, bütün üretim alanlarını kendine mahkum etmesi nasıl bir serbest ekonomiydi? Bugün dünya makinelerinin %52'si Çin ve komşularında, 31'i Almanya ve komşularında, 14'ü de Amerika Birleşik Devletleri ve komşularında üretiliyor. Geri kalan 200 ülkede dünya makinelerinin sadece %4'ü üretiliyor. Çok şükür şimdi Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere yerli makine ve teknolojinin önemi iyice açığa çıkmıştır. Güncel örnek şu, solunum cihazları meselesi. Bu niş alanların, yani hacmi dar ama teknolojisi derin alanların, yani aslında KOBİ işi olan alanların önemini çok iyi gördük. Bunları üreten KOBİ'leri yaşatmazsak, mallarını almazsak, ithalata boğdurursak kriz dönemlerinde akla karayı seçeceğimizi gördük. İspanya'da 2 tane KOBİ bunların teknolojisini üretiyordu. Küçük aile işletmeleri. Otomotiv sektörü bu teknolojiyi kullanarak seri imalata döndürdü. Türkiye'de de müthiş çeşitli bir birikimimiz neticesinde çok dünya, belki de dünyanın en hızlı prototipini yapabilebildik. Şimdi sektör ne durumda? 2019'da kamunun malum tüm strateji planlarında makine sektörü gözde pilot sektördü. Diyecekler ki nasıl gidiyor? Ben zor durumdayız desem inanmayacaklar. Çünkü sen en rekabetçi sektörsün, ihracat performansın herkesten iyi, katma değerin çok yüksek, karlısın, likitsin, borcun az.
Yoksa 2 senedir %65 kapasite kullanım oranıyla nasıl gelebilirdin? Kayıt dışı istihdamın çok az, elemanların kıymetli, çıkarmazsın, gözün gibi bakarsın. Evet, bunlar hep gerçektir. Ama bütün ileri ülkelerde de böyledir. Almanya ve Çin bu kriz kaotik ortamında dahi 2030 sanayi stratejilerinden ödün vermediler ve makine sektörünü desteklemeye devam ediyorlar ve müthiş bir kapışmaya bileniyorlar. Çünkü Avrupa'nın büyük kısmında KOBİ'lerin yeniden açılamama kaygısı var. Şimdi çok net özetleyeceğim rakamları, sektörüm ne durumda? MAKFED anketi geçen hafta neticelendi. Çok büyük bir katılımla. Firmaların sadece %20'si normal üretimini sürdürüyor. Mart sonunda bu Almanya'da %14'e düştü. Yani bizden de beter durumdalar. Yarı kapasitenin altında çalışan firmalar %44, kapatanlar %20, bizden bahsediyorum. Bir aylık işi olan %38, 3 aylık işi olan %40. Sonra iş yok neredeyse. Mart'ta hiç iç sipariş alamayan firmalarımızın oranı 35, dış sipariş alamayan firmalarımızın oranı %52. Sadece %32 istihdamını tam koruyabiliyor. Ve karantina durumunda kamu sağlığı bakımından da kapanamayacak firmalarımızın oranı %52. İhracata gelirsek çok güzel başlamıştık. Ocak sonu %7 idi artışımız. Şubat sonu 5'e düşmüştü. Mart sonunda %0,5'a düştü. Fiyatlarımız yükseliyordu. Bizi sadece ithalat kaygılandırıyordu ve bu krizin, virüsün pandemik olup olmayacağından kaygılanıyorduk. İthalat %16 artmıştı Şubat sonu. Biz bir türlü yerli malını koruyacak mekanizmaları hayata geçirememiştik. Sonra bu krizde ne oldu? Bizim ihracatımızın, makine ihracatının %40'ını oluşturan 5 pazardan 4'ü karantina altına alındı. Almanya'da %4 düştük, Birleşik Krallık'ta 11 düştük, İtalya ve Fransa'da %8 düştük. Bir tek Amerika ikinci pazarımızda %6'lık bir artış var. Bu öngörülüyordu, o devam ediyor ama ne kadar devam edeceğini bilmiyorum. Fakat bu tabii ihracatın büyük kısmını yaptığımız pazarın karantina altına kalması Türkiye'de yansıdı. İlk 87 gün, evvelki günün rakamları tarım dışındaki o %2,3 artmıştı. İhracatı düşmeyen malımız yok. Sanayi malları %12'ye yakın, madencilik %6. Türkiye'nin toplam ihracatı %9,5 düştü. Makine ihracatı da %6 düştü. Bakın Mart sonunda %yarım yukarıda olan sektör 12 Mart'ta böyle perişan bir vaziyete düşmüş oldu.
Evet.
Şunu söyleyeyim, bu çok doğaldır. Doğal bir süreç. 2018 krizinde bir senede %22 bir düşüş yaşamıştı makine sektörü. Dünya ticareti de öyle. Yani bugün Nisan-Nisan kıyaslamasında makinenin %37 düştüğünü görüyoruz.
Evet.
Otomotiv 74, elektronik 40. Çok dramatik ama zıplayacaktır geriye.
Evet.
Şunu söylemek isterim. Yani ihracatın en güçlü, belki de tek argüman olduğu bir zamanda, araç olduğu bir zamanda bizim sanayimizin durma şansı yok. Sayın Cumhurbaşkanımız bunu sıklıkla ifade buyuruyorlar. Bunu verimsiz ve pahalı çalışacak olmamıza rağmen sürdürmek zorundayız. Bunu firmaların kapanmasının önünde de bir engel yok. İstemeyen çalışmıyor. Benim sektörüm sivil savunma sektörü.
Evet.
Dolayısıyla sürmek zorunda. Buyurun.
Evet, son bir cümlenizi alayım Kutlu Bey.
Şöyle söyleyeyim, yani üç temel hareket noktamız var. Üretim bir ekosistem, bütün sektörler birbirine bağlı. Bunların bir kısmının öne çıkarılması belki bir sıkıntıyı ifade ediyor. Bizim için mücbir sebep meselesi çok önemli. Eğer biz mücbir sebep kapsamına giremezsek, taahhüt işi yapıyoruz, makinalar kontratla satılıyor, gecikmeler var. Yarın öbür gün geç teslimatlarda cezai durumlarla karşı karşıya kalacağız. Teminatlarımız yakılacak, belki kara listeye alınacağız. Ve muhatabımız diyecek ki sen ülkende bile mücbir sebep durumunda değildin. Bana bunu getirme. Birinci konu budur. İkincisi, en efektif destek SGK primleri ve muhtasarların 6'şer aylık ertelenmesidir. Likidite için bizim de buna ihtiyacımız olduğunu söylemem lazım.
Evet.
Son olarak da şunu ifade buyurayım.
Tabii.
Dış alacak sigortalarından en yaygın faydalanan sektörüz. %10'u bize aittir. Ama içerideki alacakların da teminat altına alınması gerekir. Bu yönde bir takım araçlara ve genişlemelere ihtiyacımız olduğunu dile getirmek isterim.
Kutlu Bey, çok teşekkür ediyorum. Anladığımız kadarıyla zaten pandemi devam ederken sektörlerle ilgili de tedbirler artacak gibi gözüküyor.
Ben teşekkür ederim.
En azından Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'nde bunu görüyoruz. Tekrar teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Kutlu Karavelioğlu'na teşekkür ediyoruz.